Herkese merhabalar, ben X Hoca. Bugün kare ve dikdörtgenle ilgili 3 tane çok güzel yeni nesil soru çözeceğiz. Biliyorsunuz ben kanalda her gün shorts videosu paylaşıyorum ve geometriden klasik soru çözümü yapıyorum her gün bir video ile ilgili. Şimdi tabii shorts videosunda yeni nesil çözmek çok verimli olmuyor. Çünkü soru yeni nesil olduğu için soruyu önce öğrenci okuyacak, anlayacak vesaire. Sonra ben onu çözeceğim. Yani sorunun çözümü de biraz uzun sürüyor. Yani shorts videosunun tadı kaçıyor. Yani shorts videosunun amacı o değil zaten. Ama bir klasik soru çözdüğüm zaman soru kısa sürüyor. Yani onu hani soruyu anlaması, sorunun ne çözdüğünü, sorunun ne sorduğunu anlamak çok basit bir şekilde oluyor. O yüzden orada çok sorun olmuyor. Her gün bir tane short videosu paylaşıyorum. Peki yeni nesil soruları ne yapıyoruz? İşte onu da burada çözüyoruz. Ben zaten videoları gün aşırı atıyorum. Hani bir gün video var, bir gün yok, bir gün var, bir gün yok şeklinde video atıyorum. Bu videolardan bir tanesi TYT matematik, bir tanesi AYT matematik, bir tanesi de geometri oluyor. 3 3 3 3 3 3 soru çözüyorum sürekli. Short videosu atıyorum zaten sürekli. Onda bir sıkıntı yok zaten. Bu şekilde lafı fazla uzatmayalım. X'i bulamayan hocasını bulsun diyelim ve şu 3 tane çok güzel soruya hep beraber bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Bu sorudaki çözeceğimiz mantık geçenlerde yapılan MSÜ sınavında da aynı mantıkta bir soru soruldu. Önemli, dikkatli bir şekilde dinle. Bak şimdi şu açılar birbirlerine eşitlermiş. Hemen buraya biz alfa dersek buraya da alfa dememiz gerekiyor. Bunlar bu arada eş kitaplarmış. Tamam mı? Bunlar eş kitaplarmış. Yani burası 10 santimse işte burası da 10 santimdir. Burası da 10 santimdir. Burası da 10 santimdir. Yani bunlar eş, tamam. Şimdi bak buraya teta de. Buraya teta de. Şuranın 90 olduğunu zaten biz biliyoruz. Tamam, şurası 90 ya zaten. Bunun tamamı 180 olacağı için alfa teta artık bizim için 90 oldu. Zaten burası 90. O zaman buraya ne yazmak lazım? Alfa yazmak lazım. Burası 90 zaten. O zaman buraya teta yazmak lazım. Dön bu tarafa 90 var, alfa var. Buraya teta yazmak lazım. Şuranın 90 olduğunu zaten biz biliyoruz. Buraya ne yazmak lazım? Şuraya teta yazmak gerekiyor. Bak bir şey dikkatini çekti mi? Bak bu açı teta. Bu açı teta. Demek ki şurası ikiz kenar bir üçgen geldi. Neresi ikiz kenar üçgen tam göremedik. Şurası ikiz kenar bir üçgen geldi. Çünkü teta'ya teta, tamam. Şimdi ikizkenarlık var mı? Var. O zaman hemen aklımıza ne geliyor? Daki geliyor. Tamam. Bak şimdi burası 10 ya. Bak burası da 10'dur. Eğer sen buradan buraya dik atarsan eğer, şuradan şuraya dik atarsan eğer sen bu 10'u 5, 5 bölersin. Tamam. Ondan sonra devam edelim bak. Şurası 90. Şurası teta. Şu küçük açıya ne kaldı? Buraya da alfa kaldı değil mi? Bak şurası 90. Şurası teta. Burası alfa. Tamam. Ondan sonra burası 13 ya. Şurada kaç? 13. Şurası da 13 değil mi? O zaman şurası 5. Burası 13 ise şu kırmızı uzunluğa ne kaldı? 12 kaldı değil mi? Çünkü 5, 12, 13 olsun diye. Başka neler yapabiliriz burada? Neler yapabiliriz? Bak şimdi şu üçgenle şu üçgenle şu üçgen benzer. Niye? Çünkü 90 alfa teta. Şuraya bak şimdi, şu üçgene bak. 90 alfa teta. Bak şimdi burada alfa kimi görüyor? 5'i görüyor. Burada alfa kimi görüyor? 10'u görüyor. Ha demek ki bu üçgen, bu üçgen şu üçgenin iki katıymış. Tamam. Burada teta 13'ü görüyorsa teta'nın burada iki katından 26'yı görmesi gerekiyor. Ondan sonra burada pardon 90 13'ü görüyorsa 90 26'yı görmesi gerekiyor. Çünkü alfa 5'gen alfa 10. İki katı ya burası. Ondan sonra Teta burada kimi görüyor? 12 görüyor. O zaman teta burada kimi görecek? 24'ü görecek. Şurası da 24'müş. Tamam. Şimdi bak şuraya bir bakar mısın? Şurası boydan boya kaç geldi? Kaç geldi burada? Burası boydan boya. 26 13'te 39 geldi. Ha, demek ki burası da 39 olacak. Yani kitabın uzun kenarı 39 geldi. Tamam. Burası 39'muş. O zaman tabii ki şurası da kaç gelecek şöyle? Şurası şöylece 39 gelecek. O zaman burası da 39'dur. Burası da 39'dur. Tamam. Tamam. Peki kitabın şurası kaç santim? Şurası o da 39. Ha, gel buraya 39 yaz. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Soru bitmek üzere. Soru nasıl bitmek üzere? Bak şimdi şu üçgenle şu üçgenle şu üçgen arasındaki benzeri tekrar kullanalım. Tamam. Şimdi bak 90'ın karşısında ne var? 90'ın karşısında 13 var. Bak 90'ın karşısında 13 var. Burada 90'ın karşısında ne var? 39 var. Ha, 39 13'ün 3 katı olduğuna göre demek ki şu üçgen, şu üçgen, şu kırmızı üçgenin 3 katıymış. Tamam. Şimdi burada alfa 5'i görüyor ya. Ya alfa kimi görecek? 3 katından 15'i görecek değil mi? Çünkü 90 13 iken 90 39 3 katı. Alfa 5'i görüyorsa alfa 3 katından 15'i görecek. Laf fazla uzatmayalım. Bunun tamamı kaçtı? 39'du. 15'i buradaysa 15'i buradaysa şuraya ne kalır? 24 mü kalıyor? X 24. Cevabımız Ceyhan yani. Geldik ikinci soruya. Güzel bir soru, önemli bir soru, zor bir soru değil ama önemli bir soru. Hep beraber bakalım. Bak şimdi. Eni 24'müş. Kimin eni 24'müş? Bunun kapalı yazısının şeyin eni 24'müş. Çivilerden ortadakine 40 santim demiş. Bak şurası, şu ipin uzunluğu 40 santimmiş. Bu ipin tamamı uzunluğu 40 santimmiş. Yani burası boydan boya şöyle 40 santimmiş. Demiş ki eğer bu kapalı yazısı şu şekilde asılırsa yere 14 santim uzaktayken eğer bu şekilde asılırsa yere kaç santim uzakta olur diye sormuş. Tamam. Daha önce ÖSYM buna benzer bir soru sordu. Tamam. Şimdi bak şimdi. Bunun tamamı 40 santim ya. Bu çok dengede durduğuna göre demek ki bunun yarısı burada, yarısı burada. Yani bu bir kere bu 20'ye 20'dir kesinlikle. Tamam. Şimdi burada ne var zaten? İkiz kenar üçgen var. Hemen ne yapalım? Dikindirelim. Dikindirirsek eğer şurası 12 olur. Şurası 12 olur. Bu ne demek oluyor? Şu mesafe 12 ise o zaman burası da 12'dir. O zaman şurası da 12'dir. Tamam. O zaman burası da 12'dir. Burası da 12'dir. Değil mi? Bunu bu yüzden veriyorlar zaten. Şu 12'leri düzgün yazalım ya. Burası 12, burası 12. Tamam. Bak şimdi bunun tamamı kaçtı? 40'tı. Bak burası kaç yaptı? 24. Geriye ne kaldı? 16. Ha, demek ki bununla bunun toplamının 16 olması lazım. O zaman bunun 8'i burada, 8'inin burada olması gerekiyor. Tamam. Şimdi bak şu üçgene bakacak olursak, 12, 20. O zaman bu yüksekliğine gelecek 16 gelecek. Şuraya kadar mesafe 16. Tamam. Şu aradaki mesafe bilmiyoruz. Gel buraya A de. Bak burası boydan yerde yukarı, yani en yukarıdan yere kadar ne geldi? 16, 16 artı A artı 14 geldi. Şuradan şuradan aşağıya kadar ki mesafe. Şimdi buraya gel. Devam ettir şunu şöyle getir. Şimdi şu mesafeyi biz A demiştik. O zaman burası da A olmaya devam ediyor şöyle. Burası 8 ise bu zaten 8'dir. Değil mi? Şimdi bak buradan aşağı kadarki mesafe ne?
8 artı A artı X oldu değil mi? Aşağı kadarki mesafe. Şimdi bak bu noktanın yeri değişmiyor ki. Yani şu uzunluk eşittir şu uzunluk. Yani o zaman bu ikisi birbirine eşittir. A'lar birbirlerini götürür. Şurayı topla şurası. Burası 30 geldi. 8'e karşı gönder 22 oldu. Cevabımız 22. Yani Ceyhan. Geldik 3. soruya. Zor değil ama önemli bir soru. Bazen de sorularda zaman kazanmamız gerekiyor. Bu senin hızlanabildiğin sorulardan birisinin olması gerekiyor. Zaten YKS sınavında da her soruda zor gelmiyor. Hemen soruya dönüp bakalım. Bak şimdi. Burası boydan boya 14,5'muş. Bu aradaki mesafeler birbirlerine eşitlermiş. Daha sonra şu pencerelerin boyları da 0,5, 0,5, 0,5, 0,5'miş. Ondan sonra bu A noktasının A noktasının şu direğe olan uzaklığı nedir? Bunu sormuş bize. Biz buraya bulacağız. Tamam. Bunun boyu da 14,5'muş tamamı. Şimdi bak burası 1. Burası 1,5 ne yaptı? 2,5 yaptı. 2,5 yaptı. 2,5 yaptı. Şurası 0,5 2,5 ya. 2,5 şuraya kadar 2,5 zaten 2,5. 2,5 3 3,5 4 4,5. Ha burası boydan boya tüm sayıları toplarsan 4,5 geliyor. Biz neyi almadık? Aradaki şu mesafeleri almadık. Bir de onları alalım. Bunun hepsini K diyelim. K, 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 K olsun. Kaç K var burada? 2, 4, 5K var. 5K. Bu toplamın ne olması lazım? 14,5 olması gerekiyor. 14,5 olması gerekiyor. Buradan 5K eşittir. 14, 4,5 karşıya gönderirsek 10 olur. Buradan da K eşittir 2 gelir. K 2'ymiş. Şimdi K 2'ymiş, tamam. Şimdi bak biz bu A noktasının şuraya kadar olan uzaklığını arıyoruz. Bak şuraya kadar 2 zaten. Acaba şu mesafe ne? Bu mesafe tabi pencerenin yarısı. Pencere kaç? 0,5. O zaman pencerenin tamamı 0,5 ise yarısı 0,25 olur. Tamam değil mi? Tamamı 0,5 ise yarısı 0,25 olur. O zaman 0,25'in üstüne 2 ekle 2,25 olur. Yani bunun tam ortasının direğe olan uzaklığı 2,25'miş. Cevabımız Denizli yani. Diyoruz ve 3 soruyu da tamamen bitirdik. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Görüşürüz.